Programımız kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi Doktor Nedim Ardıç bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olsun. Nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz hocam, sağ olun. Hocam ilk soruyla başlıyorum o zaman.
Tabii ki.
Sizin için basit bir soru. Saç ekimi nedir hocam?
Saç ekimi aslında saç nakli, yani saç ekimi pek e, yaygın olarak kullanılsa da aslında saç ekimi değil, saç nakli demek daha doğru.
Hı hı.
E, saç nakli demek vücudun bir sahasından vücudun başka bir sahasına saç kökünün nakledilmesini aslında saç nakli diyoruz. Bunun için saçların alındığı alan daha çok iki kulak arasındaki mesafe, sakal altı, göğüs, genital bölge, kol, bacak ve sırtlardan alınıyor ve ihtiyaç olan, açık olan alana, saçlı deriye ya da bıyık yapmak için ya da sakal yapmak için kullanılan işleme biz saç nakli diyoruz.
Hı hı.
Hocam peki ülkemiz saç ekimi konusunda dünyada şu anda bir numara. Neden bu kadar popüler?
Aslında evet, gerçekten Türkiye e, saç ekimi konusunda inanılmaz ileride. Hatta çok küçük bir deneyimi anlatacağım. İki gün önce yaşadım. E, yurt dışından bir doktor hanım ziyaretime gelir.
Evet.
Der ki, doktor bey ben size çalışmak istiyorum. Dedim ki sen legal olarak benimle çalışamıyorsun. Sen birincisi Türk vatandaşı değilsin. İkincisi senin burada çalışma iznin yok. Nasıl olacak? Bana bir sürü evrak çıkardı. Gelmiş Türkiye'de bir yerden saç ekimi eğitimi almış.
Hı hı.
Ee, saç ekimi eğitimi aldığı yerde de aslında hekim yok. Hatta kendisi bunu fark etti. Yani ben eğitimi aldım dedi, bana bir belge verdiler ama e, yaptıkları işlemden hekim olmadığını ben anladım dedi. Ama işten geçti sonuçta çok ciddi bir para ödedi onlara.
Evet.
Çünkü bir imajımız var yurt dışında.
Hı hı.
Şöyle bir imajımız var. Saç ekiminde değil sadece, sağlığın birçok alanda bir numara gibi, parlayan yıldızı gibi gözüküyoruz. O yüzden sanki biz her şeyi çok iyi biliyoruz. O yüzden bizden öğrenmek için artık bize gelmeye başladılar. Sadece uygulama yaptırmak için değil, öğrenmek için gelmeye başladılar. Sohbet ettim, nasıl yani dedim. Ya ben dedi gelip sizin ameliyatını seyretmek istiyorum. Biz yıllar önce yaptığımız gibi biz de giderdik yurt dışına, işte Kanada'ya gittim, Brunei'ye gittim, Atina'ya gittim. Bir sürü paralar verdik ki bir gün seyret, seyredelim, bir şeyler öğrenelim diye. Bu tam tersine döndü şimdi. Yurt dışında insanlar bize aslında saç ekimi değil de sağlık alanında eğitim almak için geliyorlar.
Hı hı.
Ama işte aslında bu da bizim için hem iyi hem kötü. Çünkü bizim saç ekimi ya da saç naklinde veyahut estetik cerrahide veyahut da genel cerrahide veyahut da tıbbın herhangi bir alanında evet dünyanın parlayan yıldızıyız. Çünkü e, sonuçta sağlık turizmindeki en temel şey ürün. Ürünle doktor. E, ürün kaliteli olunca doğal olarak talep de çok olur. Ama işte saç ekiminde yaşanan bir takım şeyler aslında bu ürünün kalitesini gerçekten bozuyor. İşte o doktoramla bunu konuştuk. Dedi ki ben dedi çok ciddi bir para ödemiş.
E, internetten gördüğü reklamlardan Türkiye'de saç ekimi eğitimi almak için gelmiş. Ve bir belge vermişler ona. Belgenin altında bir doktor ismi de yok zaten. Yani geçer, hiçbir alakası, illegal bir şey ama nedir?
Geçersiz aslında illegal bir olay.
Aslında o ürünün kalitesini başka insanlar çok farklı şekilde sömürüyorlar. Ve düşünün ki o ülkesine gelecek, diyecek ki Türkiye'de saç ekimini hekimler değil, ehliyet ve liyakat sahibi olmayan insanlar yapıyor diyecek. Ve bunu benimle paylaş dedi böyle. Dedim tabii gelin dedim. Hiçbir şey hastaya el sürmeme şartıyla, eldiven girmeme şartıyla sadece seyredebilirsiniz. Ben sizden para falan da istemiyorum dedim. Ama eğer ki siz gelip benimle çalışacaksanız önce çalışma izni alacağız size.
Hı hı.
Önce denklik alacaksınız, <laughs> ondan sonra çalışma izni alacaksınız, ondan sonra ancak bizimle çalışabilirsiniz. Seyretti dedi ki bana istiyorsanız lütfen dedi, bizim ülkemize buyurun gelin. Orada dedi ben arkadaşlarıma toplayayım, bizi toplu eğitim ver dedi.
Hı hı.
Yani şunu öğrenmiş olduk. Aslında biz sadece e, bize hasta gelmesi açısından değil, artık yurt dışından bize eğitim almak için hekimler geliyor. Ama işte bu konudaki en büyük sıkıntımız saç ekimi. Evet, iki bin on iki yılına kadar yapılan çok iyi işler, çok kaliteli işler. Saç ekimini Türkiye'yi parlayan yıldız yaptı, marka yaptı. Ve öyle bir seviyeye geldi ki artık talebi karşılayamayacak seviyeye geldik. İşte talebi karşılamayınca olay merdiven altına gitti. Hmm. Ehliyet ve liyakat sahibi olmayan insanlar saç ekimi yapmaya başladı. Aslında ve bunu yaparken işin en acı tarafı kendini hekim olarak tanıtıp bunu yapıyorlar. Yani aslında bunu yaparken sadece e, ülkemizin adını kirletmiyorlar. Bizim en kıymetli olan işte o ürün dediğimiz o Türk hekimi kimliğini kirletiyorlar. Aslında bu konuda Sağlık Bakanlığı olsun, Türk Tabipleri Birliği olsun, biz hekimler olsun, buna çok ciddi mücadele etmemiz lazım. Çünkü ciddi anlamda, çok ciddi anlamda bu konuda sağlık turizminin parlayan yıldızı olan bu doktor kimliği çok ciddi zarar görüyor. Eğer ki biz buna müdahale edilmezse önümüzdeki üç beş yıl içinde biz Tayvan gibi olacağız. Yani e, yurt dışından bize artık insanlar inanıp gelmeyecekler. Yurt dışında insanlar bizi tercih ederken ha evet peki Türk hekimi iyi ama Türk hekimi yapmayacak, hemşire yapacak, teknisyen yapacak gibi düşünüp bu ülkeye gelmeyecekler. Ve bizim adımız kirlenecek. O nedenle bugün bu çok parlayan yıldız gibi görünen Türk hekimi kimliği saç ekimi yüzünden çok ciddi anlamda zarar göreceğini düşünüyorum sevgili Fatih Hocam.
Hocam siz bu konuda yani bir lider ve e, bir öncü olarak hakikaten bu yapmış olduğunuz programlarda verdiğiniz mesajlar özellikle saç ektirmeyi düşünen kişiler için defalarca böyle tekrar tekrar izlenmeli ve hakikaten e, eğriyle doğruyu bir şekilde fark etmeleri gerekir diye düşünüyorum.
Sevgili Hocam bunu çok sık yaşıyorum. Mesela gelip sen geliyor, siz de yaşıyorsunuzdur. E sonuçta çalışmamız için bir hemşireye ihtiyacımız var, bir teknisyene ihtiyacımız var.
Tabii.
Bununla alakalı adınızı duyanlar, yaptığınızı bilen hemşireler sizi tercih ediyorlar, size çalışmak istiyorlar. Geliyor senin üç dört ay, beş altı ay çalışıyor ve bu işi öğrendiğini ve bunu yapabileceğini düşünüp Cüret edip yapabiliyorlar. Ben bunu anlayamıyorum. Anlamakta güçlük çekiyorum.
Cahil cesareti denen şey olsa gerek.
Evet.
Valla ben bunu yıllardır yaşayan bir hekim olarak yani adımızla e, anılmış bir kişinin iş bulmama şansı yok <laughs> diyorum o derece yani.
Ama bu hoş bir şey değil. Yani geliyor siz hiçbir şey öğrenmiyor aslında. Hiçbir şey yapamaz.
Hiçbir şey, evet, evet.
Yani hiçbir şey bilmiyor. Çünkü ben kendi açımdan söylüyorum. Prensip olarak ben e, saç ekimi sırasında e, kullandığım e, yardımcıları, asistanlarımı, hemşirelerimi sadece çıkarttığım grefti dizmek için başka hiçbir anlamda ya da ben operasyon yaparken bir serum sıkarlar.
Kullanırım diyorsunuz.
Yani biraz daha temiz çalışabilmek için. Yani ben ne hastaya değdirtirim, ne greftlere değdirtirim. Asla ve asla bunu yapmam. Düşünün ki seyrederek bile insanlar bu işi yapabileceklerini düşünüyorlar. Yani ben bu cüreti anlamakta güçlük çekiyorum. yirmi beş yirmi altı yıldır bu işi yapıyoruz. Ve hala her gün öğreniyorum. Hala yetersiz olarak görüyorum kendimi. Ama bakıyorsun ki üç dört ay sizde çalışan, hatta bunu yapmaya yetkisi olmayan bir insan seni seyrettikten sonra bu işi gidip merdiven altı yapabiliyor. Ve buna hiçbir önlem alamıyorsunuz.
Peki hocam bu saç ekimi yaptırmak isteyen kişiler, danışanlar, hastalar e, bu söylediğiniz sorunlarla karşılaşmamak için neler yapmalılar? Siz ne öneriyorsunuz?
Çok iyi araştırmaları lazım. Sonuçta çok basit, e, inanılmaz bir reklam kirliliği var. Her tarafta, internette olsun, sosyal medyada olsun inanılmaz bir reklamlar var.
Hı hı.
E, sonuçta sağlığını emanet edeceğin insan kim olduğunu bilmek istersin. Öncelikle hekim mi değil mi bunu araştırırsın. Hekimse nasıl bir hekimdir onu araştırırsın.
Hı hı.
Gideceğin kurumu ararsın, İl Sağlık Müdürü'ne sorarsın. Dersin ki ben saç ekimi yaptıracağım. Böyle böyle bir kendi doktor olduğunu söyleyen birisiyle görüştüm. Acaba böyle bir kurum var mı? Böyle legal bir kurum var mı? Bu kurumda böyle bir doktor çalışıyor mu? Bunu bir sorgularsın. Yani sağlığını emanet edeceğin insanı araştıracaksın. Araştırmadan, inanmadan, güvenmeden insan sağlığını emanet etmez diye düşünüyorum.
Hı hı hı. Doğru, haklısınız.
Ama ne yazık ki öyle bir anlatılıyor ki sanki saç ekimi bir kuaför uygulamasıymış gibi, sanki bir saç kesmek gibi düşünüyorlar ve hastalar bize gelirken bunu böyle zannediyorlar. Ama operasyondan sonra diyor ki, "Aa hocam böyle değilmiş, çok zor bir işmiş" diyor. Ya ben böyle olduğunu bilmiyordum. Ama ne yazık ki ülkemizde sanki bir kuaför uygulamasıymış gibi her önüne gelenin saç ekebileceği gibi anlatılıyor. Ve bu şekilde bir algı oluşturulduğu için ciddi anlamda e, eğitimi ve kültür seviyesi düşük danışanlarımız araştırmadan, hiçbir şekilde operasyonu yaptıracağı kurumu, kişiyi araştırmadan gidip genellikle de para endeksli bakıp sağlıklarına emanet ediyorlar ve ondan sonra mağdur oluyorlar.
Evet, bunun da bir sağlık işlemi olduğunu hatırlatmış oluyoruz izleyenlerimize, değil mi?
Yani sonuçta bu cerrahi bir uygulamadır. Yani bunu yapabilmek için Sağlık Bakanlığı'nın tanımladığı meslek grupları ve hangi, hangi doktorların yapacaklarını çok iyi tanımlanmış, hangi kurumların yapabileceğini tanımlanmış.
Evet. Evet. Tanımlanmış.
Yani bir muayene açıp ben saç ekiyorum diyemezsiniz. Yani bunun belli kuralları, belli şartları var.
Hı hı.
Sizler emek veriyorsunuz, e, neler yapıyorsunuz, uğraşıyorsunuz ama işte arka taraftan maalesef bunu kirleten bir e, şey var.
Yani sonuçta biz ve işin çok acı tarafı, hastayla konuşuyorsunuz. Ben bunu yurt dışında çok yaşadım. Hasta geliyor diyor size Türkiye'de saç ektirdim diyor. Tabii çok kötü bir iş. Diyor ki ne yapabilirim, ne edebilirim, onu düzelteceksiniz. Sorguluyorsunuz kim yaptı? Yapmayan hekim olmadığını biliyorsunuz. Yapmadığın, yapanın bir hemşire de olmadığını biliyorsunuz. Bunu öğrenmişsiniz. Ama bunu hastaya söyleyemiyorsunuz. Çünkü bunu söylediğinde ülkenin adı kirlenecek.
Doğru.
Benim o kıymetli olan o ürünün adı kirlenecek. Çünkü yurt dışından Türkiye'ye özellikle gelenler bu operasyonu yapacak insanların hekim olmadığını düşünmüyorlar bile. Çünkü onlarda öyle bir kayıt yok. Düşünürler ki onlar bir sağlık uygulamasını hekimden başkası yapmaz.
Yapamaz.
Öyle düşünürler.
Cesaret edemez.
Yani çünkü o cüreti başka ülkede gösterebileceğini düşünmüyorum. O cüret bu ülkemize mahsus bir şey.
Peki hocam, saç ektirmek isteyen bir kişi gerçekten neler yapmalı? Hekimle ne zaman görüşmeli? Ve işlem esnasında nelere dikkat etmeli? Sonuçta uyanık olarak yapılan bir uygulamadan bahsediyoruz.
Evet, evet, evet. Öncelikle danışanın bir saç nakli yapmaya karar verdiğinde öncelikle hekimi seçecek. Çünkü sonuçta uygulamayı bir şehir yapmıyor ya da uygulamayı bir hastane yapmıyor ya da bir tıp merkezi yapmıyor. Bu uygulamayı bir insan yapıyor. Sonuçta bir hekim yapıyor. O yüzden önce hekimi seçecek. Hekimi çok iyi araştıracak. Hekimin daha önce yaptığı bir takım uygulamaları mutlak görmesini ben arzu ederim.
Hı hı.
Hatta ve hatta öncelikle o araştırdığı ve bir yaptırabileceğini inandığı hekimle yüz yüze görüşmesini, birebir onunla göz teması kurmasını, birebir ona muayene olmasını ve saç ekimi olayını tamamıyla ondan öğrenmesini ve ondan öğrendikten sonra eğer ona inanıyorsa onu seçmeli. Bunun yanında zaten saç nakli kararı veren danışanlar, bilenler gerekli sorular soruyorlar. Yani e, günümüzde ciddi anlamda, kendim için söylüyorum, bize başvuran hastaların yüzde seksen seksen beş oranında insanlar bunu biliyorlar. Siz bizi tanıyorlar zaten. Neyi soruyor? Diyor bir, hocam diyor kaç milimetrelik uçla yapıyorsun? Bir santimetre karelik alana kaç tane greft koyuyorsun? Hangi teknikte yapıyorsun? Bunları tek tek sorguluyorlar. Yani öyle körlemesine Türkiye'de gelen bir hasta grubu var ama genelde onlar bizim hastalarımız değil. Bize gelen, bizi tercih eden hastalar bilinçli, genellikle bu konuda e, bilinç sahibi insanlar oluyor.
Bilinçli. Verdiğiniz bilgiler bize de farkındalık kazandırdı. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Bugünkü konuğumuz Doktor Nedim Ardıç'tı. Kendisine tekrardan teşekkür ediyoruz verdiği bilgiler için.